Of, daraldım ben ya. Daraldım ben.
Ne yapıyorsun be? Buraya gel. Otur şuraya.
Ya nefes alamıyorum, nefes.
Sana otur dedim.
Ya bak kimseye görünmeyeceğim. Biraz nefes alıp geleceğim hadi.
Saçmalama gerizekalı. Anında enselenirsin.
Ya yeter artık ya, bırak beni ya.
Sana kımıldama demedim. Saklan.
Qui est là?
Qui est là?
Ça plus grave ici. Personne ne peut rester.
Qu'est-ce qui se passe?
Rien. Ça plus grave ici. Pourquoi tu n'as pas nettoyé?
Je veux nettoyer et désinfecter ici. Ne tu rien, oh capitaine.
Je vais faire les contrôles nécessaires. Garde ta zone propre.
Βγείτε έξω. Περιμένετε έξω μέχρι να καθαρίσω εδώ.
Εντάξει.
Θα έρθω τα ξημερώματα, να είστε έτοιμοι.
Ne dedi?
Burayı temizleyecekmiş. Sabaha karşı bizi çıkartacak o yüzden.
Ha, iyi bari.
Sen bu delikte olduğumuza dua et.
Asıl sen bu işi sana rağmen yapıyor olduğuma dua et. Bir daha ayaklarım bile kırılsa ben demeden kımıldamayacaksın, tamam mı?
Ησυχία!
Τι είναι, έχεις και ναυτία?
Βρωμάτε, βρωμάτε, θα πιαστείτε από τη μυρωδιά σας.
Μας ποτίζεις με νερό και καθαριζόμαστε.
Πάμε, πάμε, πάμε!
Vlasi, I knew you were up to something. Who are they? What are you doing? Are you killing fugitives?
David, please, please don't tell anyone.
How could you do this? Are you out of your mind? This could be the end of your career.
I will not happen again. Please don't report me.
You have made a big mistake, Vlasi. A big mistake.
Wait, wait, wait! Wait. I'll give you money, man. If you keep your mouth shut, I'll give you five thousand dollars, okay? Five thousand dollars.
five thousand each.
Each? Come on, man. I don't have that much. Okay, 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 okay.
And you will pay my share. Otherwise, I'll turn you in and you end up in jail.
Take us to the shore and take your fifteen thousand dollars.
Ne yapıyorsun sen? Paranın hepsini ona verirsek gittiğimiz yerden yiyeceğiz biz.
Ne yapacağız abi? Adam söyleyeceğim diyor. Mecburuz. Yoksa hiç gidemeyeceğiz. Half of it now and half of it on disembarkment. Okay?
Okay, then don't stay here. Let me take you to a more secure and comfortable place.
Okay, eyvallah, eyvallah.
Come with me.
Ulan çakalların eline düştük ya.
Yürüyün hadi, yürüyün. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz, hadi.
Abi çok sıcak ya.
Sorma oğlum lan, stresten ellerim terledi.
Kesin sesinizi be.
Senin pasaportun gerçek, sen rahatsın tabii. Burada biz üç buçuk atıyoruz.
Where are you going? Give the rest of the money.
When we get him, man?
Give it now. Otherwise you get cut right here.
Hah, iflasımızın resmidir işte.
Okay. Öldüm lan öldüm. Yemin ederim ömrümden beş yıl gitti ya. Ee hadi nereye gidiyoruz ya? Ne tarafa gideceğiz?
Ne bileyim, çıkalım bir önce.
Abi bütün parayı verdin, nereye gideceğiz?
Döviz bürosuna.
Ne?
Oğlum ben de bütün parayı kaptıracak göz var mı lan?
Peki abi niye söylemiyorsun ödüm koptu beş parasız kaldık diye?
Geber geber.
Sen manyak mısın ya?
Biraz. Huh! Yırttık lan sonunda. Çak.
Ha, git.